Her gün doğumu sana boş bir tuval sunar, dünün hataları silinir. Bugün sen bir sanatçısın. Ne yaratacaksın? Geçmiş sadece eski resimlerdir. Bugün senindir, onu şekillendireceksin. Dünün başarısızlıkları bugünün renklerini belirlemesine izin verme. Her yeni günde kendine sor, şimdi hangi şaheseri çizeceğim? Başarı, çoğu zaman tek bir büyük sıçramayla gelmez. Aslında hayatımızı şekillendiren şey, her gün yaptığımız küçük sıradan seçimlerdir. Sabah uyanıp bir bitkiyi sulamak, bir kitabın sayfalarını çevirmek ya da kısa bir yürüyüşe çıkmak. Bunlar, ilk bakışta önemsiz gibi görünen ama zamanla birikerek büyük farklar yaratan alışkanlıklardır. Tıpkı bir bahçenin her gün biraz suya ihtiyaç duyması gibi, biz de gelişmek ve büyümek için bu küçük adımlara ihtiyaç duyarız. Nazik bir söz söylemek, bir arkadaşınla yürüyüş yapmak ya da aileyle geçirilen huzurlu bir kahvaltı. Bunlar, hayatımıza anlam ve sıcaklık katan küçük alışkanlıklardır. Her biri karakterimizi ve ilişkilerimizi güçlendirir. Ama küçük şeyleri ihmal edersek, tıpkı sulanmayan bir bahçenin kuruması gibi hayatımızda da solgunluk ve eksiklik hissi başlar. Küçük adımlar atmadığımızda zamanla büyük fırsatları da kaçırırız. Her olumlu seçim, geleceğin için bir tohumdur. Bugün attığın küçük bir adım, yarının büyük başarısının temelini oluşturur. Biriktirilen her iyi alışkanlık, zamanla seni daha güçlü ve mutlu bir insana dönüştürür. Şansa ihtiyacın yok. İhtiyacın olan tek şey, bir sonraki doğru adımı atmaktır. Her sabah yeni bir başlangıç ve yeni bir seçim fırsatı sunar. Küçük de olsa doğru adımlar seni hedeflerine yaklaştırır. Bugün hangi küçük seçimi yapacaksın? Unutma, büyük değişimler küçük ve istikrarlı adımlarla başlar. Senin hikayen attığın her küçük adımda yazılıyor. Tutumun, dünyanı şekillendiren mercektir. İki kişi aynı sorun, biri bir aksilik görür, diğeri bir fırsat. İçsel havan, güneşli ya da fırtınalı her şeyi etkiler. Tutum sabit değildir. Değiştirebileceğin bir alışkanlıktır. Düşüncelerine dikkat et, bakış açını seç. Tutumun hangi gerçekliği inşa ediyor? Tutumun bir mıknatıstır, fırsatları kendine çeker veya iter. Pozitiflik güveni, işbirliğini ve büyümeyi çeker. Negatiflik, farkında bile olmadan insanları ve şansları iter. İş ve yaşamda insanlar iyimserliğe yönelir. Zihniyetin bir sinyal gönderir. Ne yayınlıyorsun? Tutumun kapıları mı açıyor, yoksa kapatıyor mu?
Tutumunu değiştirmek, yüzeysel bir değişiklik yapmak ya da kendini kandırmak değildir. Aslında hayatında kontrol edebileceğin şeylere odaklanmak anlamına gelir. Zihnini olumsuzluklardan ziyade olumluya yönlendirmek, zamanla düşünce tarzını tamamen dönüştürebilir. Her gün karşılaştığın zorluklara rağmen küçük de olsa iyi şeyleri fark etmek, ruh halini ve bakış açını değiştirmeye başlar. Bu, bir gecede gerçekleşmez. Ama her gün bilinçli olarak seçtiğin bir yolculuktur. Şükran pratiği yapmak, bu yolculuğun en güçlü adımlarından biridir. Her gün yaşadığın üç iyi şeyi not almak, beynini olumluya odaklanmaya teşvik eder. Bu küçük alışkanlık, zamanla hayatındaki güzellikleri daha kolay görmeni sağlar. Şükran duyduğun şeyleri yazmak, stresini azaltır ve mutluluğunu artırır. Pozitif iletişim de bu sürecin önemli bir parçasıdır. Arkadaşlarını ve sevdiklerini cesaretlendirmek, onları dikkatle dinlemek ve destek olmak, ilişkilerini güçlendirir. Birbirinize pozitif enerji verdiğinizde, çevrendeki insanlar da daha mutlu ve motive olur. Bu, sosyal çevreni daha sağlıklı ve destekleyici hale getirir. Tüm bu günlük pratikler, hayatında yeni fırsatların kapılarını aralar. Kendine ve başkalarına karşı daha pozitif olduğunda, önünde daha fazla seçenek ve umut dolu yollar açılır. Her yeni gün, yeni bir başlangıç ve yeni bir şans sunar. Pozitifliği ne kadar çok seçersen, o kadar doğal hale gelir. Zamanla bu yeni bakış açısı senin bir parçan olur. Hayatının anahtarını eline almaya ve olumlu bir değişim başlatmaya hazır mısın? Şimdi anahtarı çevir ve yeni bir sayfa aç. İletişim, iç dünyandan diğerlerine uzanan köprüdür. İlişkileri, kariyerleri ve toplulukları şekillendirir. Başarı ne kadar iyi ifade ettiğine ve dinlediğine bağlıdır. İyi iletişim sadece iş için değil, temel bir yaşam becerisidir. Açıkça konuşmayı ve derinlemesine dinlemeyi pratik et. Temelini güçlendiriyor musun? Gürültülü bir dünyada gerçek iletişim dinlemekle başlar. Her gün etrafımızı saran sesler ve konuşmalar arasında kaybolmak kolaydır. İnsanlar konuşuyor, tartışıyor, fikirlerini paylaşıyor. Ancak bu ses kalabalığında asıl önemli olan gerçekten duyulmak ve anlaşılmaktır. Çoğu kişi anlamak için değil, cevap vermek için dinler. Birisi konuşurken çoğu zaman aklımızda bir sonraki cevabımızı hazırlıyoruz. Karşımızdakinin söylediklerine tam olarak odaklanmak yerine kendi düşüncelerimize dalıyoruz. Bu yüzden gerçek anlamda iletişim kurmak zorlaşıyor. Empatik dinleme, tam dikkat, yargılamadan güven ve bağ kurar. Karşımızdakini yargılamadan sadece anlamak için dinlediğimizde aramızda görünmez bir köprü kurulur. Bu köprü güvenin ve samimiyetin temelidir.
Empatiyle dinlemek, karşımızdaki kişinin duygularını ve düşüncelerini gerçekten anlamamıza yardımcı olur. İlişkileri dönüştürür ve çatışmaları çözer. Birbirimizi dinlediğimizde yanlış anlamalar azalır, kırgınlıklar onarılır. Sadece konuşmak değil, dinlemek de ilişkilerimizi güçlendirir. Empatik dinleme, dostlukları, aile bağlarını ve iş ilişkilerini daha sağlam hale getirir. Küçük başla, telefonunu bırak, göz teması kur, sorular sor. Dinlemenin gücünü keşfetmek için büyük adımlar atmana gerek yok. Sadece karşındakine gerçekten odaklan, gözlerinin içine bak ve söylediklerini anlamak için sorular sor. Bu küçük değişiklikler iletişimini bambaşka bir seviyeye taşıyabilir. Bazen insanlar sadece dinlenmek ister. Onlara tavsiye vermek ya da çözüm sunmak zorunda değilsin. Sadece yanında olup sessizce dinlemek bile büyük bir fark yaratabilir. Gerçekten dinlemeye hazır mısın? Şimdi bir sonraki konuşmanda bunu dene ve farkı gör.